Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Kdenlive'da kesintisiz bir zemin animasyonunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İki tane başlık klibi oluşturdum. Birisi yeşil, birisi de turuncu olan iki tane dikdörtgen var bu başlık kliplerinde. Dikdörtgenleri 250'ye 500 piksel olarak ölçülerde ayarladım. Ve her ikisini de kılavuz çizgilerle merkeze böyle hizaladım. Bir de beyaz bir renk klibim var. Üçünü de zaman tüneli bölümüne aktardım. Önce yeşil olan dikdörtgenin üzerine Crop Scale and Tilt efektini uyguluyorum. İlk anahtar karede Crop Bottom bölümünü çekiyorum ve iyice görünmeyinceye kadar dikdörtgeni bu şekilde çekiyorum. Son anahtar karede de bunu top olan Crop Top bölümünden iyice dikdörtgen görünmeyecek şekilde böyle çekiyorum. Böylece onun geliş ve gidiş yönünü ayarlamış oldum. Verdiğim bu efekti kopyalıyorum ve diğerine de yapıştır diyerek uyguluyorum. Yalnız bunda başlangıç ve sonda yönü değiştiriyorum. Başlangıçta crop top'ta, sonda da crop bottom'da hareket veriyorum. Böyle yok oluncaya kadar onu çekiyorum. 3 katmanı da birden seçip sağ tuşla seçimden sekans oluştur diyorum. Ve bu oluşturduğum animasyonu tek bir sekans haline getirdim. Onu da diğer sekans 1'e aktarıyorum. Şimdi burada yeni bir efekt vereceğiz ona. Efektler bölümünde oluştur bölümünün altında bulunan Video Grid, bunu veriyorum. Bu efektle oluşturduğum animasyonun dikey ve yatay olarak ne kadar görünmesini istiyorsam o şekilde ayarlıyorum. Animasyonunuzda değişiklik yapmak isterseniz yine sekans 2'ye dönüyorum. Orada istediğim değişikliği yapabilirim. Ya da başlık kliplerini açıp orada da renk değişikliği, şekil değişikliği ne istiyorsam yapabilirim. Bu oluşturduğum animasyonu tekrar güncelleyecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.